Kripto Ali kanalından merhaba arkadaşlar. Dünkü analizlerimizden sonra bugün öğleden sonra yine bir video ile karşınızdayım. Dünkü analizlerimizde de söylediğimiz üzere arkadaşlar, Bitcoin'de ve altcoin'lerde bir geri çekilmenin özellikle olabileceğini, 46.400 bandına kadar Bitcoin'de geri çekilmenin normal olduğunu, 46.400'ün altında 4 saatlik mum kapatmadığı sürece buradan yine tepki hareketlerinin olabileceğini söylemiştik. Bununla birlikte arkadaşlar Ethereum için yine geri çekilmelerin olabileceğini, hatta burada 1530 küsürlere kadar çıkmıştı. Orada da en iyi fiyattan hani satış yapabilmeniz açısından bir kanal formasyonu çizmiştik ve kısa vadelerde buralardan da elinizden çıkartabilirsiniz. Hani eğer satmak istiyorsanız diye yatırım tavsiyesi vermeden söylemiştik. Çünkü bir düşüşün gelme durumu vardı. Bu düşüş de yine geldi arkadaşlar. Onda da yine söylediğimiz noktaya kadar şu an indik. 1473 dolar seviyesindeyiz. Bundan sonra peki ne olacak derseniz arkadaşlar, bu düşüşün kriptolara özel olmadığını ve tüm Amerika borsası, Avrupa borsası üzerinde etkili olduğunu, özellikle doların değer kazanmasıyla birlikte geliştiğini söylememiz gerekiyor. Fed faiz kararından sonra da arkadaşlar biliyorsunuz bu düşüşler biraz daha artış oldu. Şimdi bundan sonraki senaryomuzda ben dominansın yine düşüş eğiliminde olduğunu, ufak tefek yükselmeler olsa da düşüş eğiliminde olmasından dolayı ve özellikle hacmin de artmasından dolayı buradan sonra yine tepkilerin gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle altcoin'ler açısından tekrar geçen günkü analizimin aynısını söyleyeceğim. Altcoin'ler bir tık daha Bitcoin'e göre şu an önde görünüyor arkadaşlar. Yani avantajlı görünüyor. Çünkü hem dominans da destekliyor altcoin'leri hem de kendi içlerindeki bu para hacmi de destekliyor. Dolayısıyla altcoin'lerde daha hareketli günler bizi bekliyor olabilir. Bitcoin'de ise arkadaşlar önce dediğim gibi daha önceden 51.300 bir direnci var. Onu geçmesi gerekiyor. Daha sonra 55.000, daha sonrasında 58.000'lik direnci kırdıktan sonra yeni sayfalar açabilir. Para hacminde arkadaşlar 563 milyar dolarlık bir direnç hattımız var. Şimdi 547 milyar dolarda olduğumuzu görüyoruz. Bu daha önce de söylediğim üzere arkadaşlar önemli bir direnç. Bunu bir kere kırdık ama akabinde yine geri çekilmelerle aşağıya doğru geldik. Özellikle Fed'in kararından sonra da hızlandığı için Bitcoin'deki düşüş bunu etkiledi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu destekler olan görüşlerimde şöyle söyleyeyim. Total 2'de şu an pozitif uyumsuzluklar gelmeye başladı. Özellikle 45 dakikalık ve saatliklerde gördüğümüz uyumsuzluklar var. Bunlar da bizi ilk etapta yine 559 ve 563 bandına doğru yine zorlama ihtimalimiz var. Özellikle 563 milyar dolar bandındaki direnci kırdıktan sonra arkadaşlar işin rengi zaten daha da değişebilir. Bunlar olumlu hareketler. Ayrıca Ethereum'da da yine pozitif uyumsuzluklar gelmiş. Bu da arkadaşlar altcoin'ler açısından altcoin'lerin en büyüğünün Ethereum olması sebebiyle ve Ethereum'un hacminin de artmasıyla birlikte gelecek şu anda yani bu bir dip olduğunu işaret edebilir. Şu anda pozitif uyumsuzluklarla birlikte rakamın 1556 direncini geçmesi gerekiyor ilk etapta. Ben bulut noktasına kadar ilk etapta bir yükseliş bekliyorum. Yani bu yükselişin devamıyla birlikte eğer cumartesinin de biliyorsunuz volatil geçmesi ve genelde biliyorsunuz pek çok borsadan para bu piyasalara geçiş yapıyor. Yani cuma cumartesi hareketli geçebiliyor arkadaşlar. Pazarları da bazen hareketli geçiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla hani bu hareketin de belki hacim desteğiyle kripto paralarda bunların dip olma ihtimali ve buradan sonra en azından yükselişlerin gelebilme ihtimali var. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Burada pozitif uyumsuzluklar şu an çalışma ihtimali yüksek. Şu an rakam 1473 dolarlarda arkadaşlar Ethereum için. Yani güzel bir hareket imkanı verebilir. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermeden hızlıca sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki Ethereum tek başına pozitif uyumsuzluk verse bile bunu %100 uygulayamayabiliyor. Bitcoin'in ve diğer unsurların da etkisi oluyor. Ama ben bundan sonraki süreçte en azından hızlı bir şekilde düzeltmelerin yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Zaman gösterecek. Tabii ki düşüşleri de tahmin edeceğiz. Yükselişleri de tahmin edeceğiz. Şu anda zaten düşüşü beklentimiz dahilinde gerçekleştirdik. Bundan sonraki düşüşün aşağı yönlüden ziyade yukarı yönlü olma ihtimalinin ben daha yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii bu Ethereum'un yükselmesi demek bütün piyasanın genel anlamda da toparlanması anlamına geliyor. Bakalım göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük videomu biraz kısa kesmek istiyorum. Yapmış olduğum analizleri beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalım çok yeni ve sizlerin desteğine ihtiyacı var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarınızı eksik etmeyiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.